Herkese merhaba. Son güncellemeden sonra Partzion'un nasıl kullanılacağını size göstermek istiyorum. Müşteriniz veya siz giriş yaptığınızda böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Dashboard sayfamızda genel özet bilgiler yer almakta. İşte parça sayısı, bekleyen siparişler, onaylayan siparişler ve toplam makine sayısı gibi. Makinelerin bölümünden giriş yaptığınızda böyle bir katalog, kategori panelleri sizi karşılayacak. Buradan makinenizin grubunu seçebilirsiniz. Seçtiğinizde bu şekilde bölümlere, kategorilere ayırdık. Birden fazla modeller ve makine tipleri ekleyebilirsiniz. Üzerine tıkladığınızda makine yüklenecektir. Aynı zamanda ilk sayfada makinenin tüm parça listesi de burada yer alır. Buradan arama yaptığınızda parçalara kolayca ulaşabilirsiniz. Ya da resim üzerinden istediğiniz bölümlere giderek seçim yapabilirsiniz. Buradan seçtiğiniz parçayı sepete ekleyebilirsiniz. Burada listeden seçim yapabilirsiniz. Parçanın nerede olduğu resim üzerinde size gösterilecektir. Sepetinizi düzenleyebilirsiniz veya taslak olarak kaydedebilirsiniz. Sepetinizi buradan da düzenleyebilirsiniz. Daha önce oluşturduğunuz sepet geçmişini önceki gibi buradan takip edebilirsiniz. Kullanıcılarınızı oluşturup silebilirsiniz ve ona yetkiler verebilirsiniz. Ve yeni eklediğimiz bölümlerden bir tanesi satılan makinaları buradan takip edebilirsiniz. Bir makine kaydı oluşturarak. Kullanıcıların giriş loglarını buradan görebilirsiniz. QR kod üreticini ve parça database'ini daha önce anlatmıştım zaten. Buradan da yüklü olan makinelerinizde toplu bir şekilde parça listesi atayabilirsiniz. Önce QR kod nasıl oluşuyor, nasıl çalışıyor onu bir göstermek istiyorum. Örneğin bir makineniz var. Makinenizi sattınız ve bu makineden örnek veriyorum yılda 20 tane üretiyorsunuz ve her birine farklı kod üreterek satıyorsunuz. Burada yeni kod ekle kısmında bu oluşturacağınız kodu ve makine tipini seçerek o makineye bir kod atıyorsunuz. O kod için bir benzersiz makine kodu üretilmiş oluyor. Mesela bu ürünün makine kodu bu. Buna hemen QR kod oluştur dediğimizde böyle bir QR kod oluşturuluyor ve bunu makinenin üzerine yapıştırıyorsunuz. Müşteri satın aldıktan sonra, makineyi kurduktan sonra bu QR kodu cep telefonundan veya bilgisayarından bir şekilde okuttuğunda size bu şekilde bir kayıt sayfası karşılayacak. Bu kayıt sayfasını doldurduklarında Yeni bir kullanıcı otomatik olarak oluşturulup bu makine o kullanıcıya tanımlanmış olacak. Veya yeni bir kullanıcıysa bu şekilde yapacak. Eğer mevcut bir kullanıcıysa zaten buradan kullanıcı adı ve şifresiyle ürünü aktifleştirdiği satın alma tarihini buraya girerek kaydı bu makineyi kendi listesine tanımlamış olacak. Daha sonra kendi standart şifresiyle giriş yapabilir. Burası böyle. Buradaki kaydı oluşturduktan sonra işte burada hangi kullanıcının hangi makineyi aldığı gözükmüş olacak. Siz de buradan takip etmiş olacaksınız. Kullanıcıları zaten önceden oluşturmuştuk. Nasıl oluşturacağınızı bir önceki videoda göstermiştik. Her bir kullanıcıya hangi makineyi görüntüleyeceğine dair yetkiler verebiliyorduk buradan. Mesela bu kullanıcıya bu makineleri görmesine dair yetkiler verdik. Şimdi bu yönetici sayfasıydı. Kullanıcı olarak giriş yaptığınızda ne göreceksiniz onu görelim. Buradan mesela çıkıp bir kullanıcı olarak giriş yaptığımızda bakın bu kullanıcıya 3 adet makine tanımlanmış. Daha önce hiç ve bu müşteri daha önce hiç bir yedek parça kaydı oluşturmamış. Bu müşteri makinelerim sayfasına girdiğinde kendisine tanımlı olan makineleri görecektir. Hangi makine tanımlıysa onu görecektir. Buradan seçimini yaptığında o makineye ait kayıtlar oluşturabilir. Bu şekilde sepetler, kayıtlar oluşturabilir. Veya buna ait makine kaydı tanımlayabilir. Bu kullanıcıya ait bir makine kaydı tanımlayabilir. Bakın burada mesela bir tanımlı makine yok. Buradan QR kodu okutup kayıt oluşturabilir veya makine üzerindeki QR kodu kendi telefonu üzerinden oluşturup tekrar kaydını oluşturabilir. Hesap bilgileri de kullanıcının hangi makinelere yetkilendirildiği, hangi makine kayıtlarının olduğu, iletişim bilgileri gibi bilgiler burada yer almaktadır. Bu şekilde birçok parçayı buradan takip edebilir.